Sevgili izleyenler, Artı Değer programının yeni bir bölümüyle yine karşınızdayız. Bugünkü programımız içerisinde sizlere yeni açılan bir firmamızı tanıtacağız. Muğla'nın Ortaca ilçesinde Gurme kırk sekiz Şarküteri adı altında çok güzel, nezih bir yer açıldı. Tamamıyla doğal ürünler üzerine faaliyet gösteren firmamız iki genç müteşebbis tarafından açıldı. altı yıllık dostluklarını açtıkları Gurme kırk sekiz ile birlikte perçinleyen bu dostlar bakın sizlere neler anlatacaklar. Ama önce Gurme kırk sekiz hakkında hazırladığımız V T R'yi sizlere sunalım. Sonra iki genç dost müteşebbisin açıklamalarını sizlere sunalım. Açılıştan görüntülerle birlikte. İki genç arkadaş altı yıllık dostluklarını Muğla'nın Ortaca ilçesinde birlikte açtıkları Gurme kırk sekiz Şarküteri ile perçinlediler. Bölge ekonomisine artı değer sunmak üzere Gurme kırk sekiz Şarküteri geçtiğimiz günlerde mütevazı ve samimi, sıcak bir ortamda ve dualar eşliğinde Ortaca yaşayanlarına organik gıda ürünleri satış hizmeti vermeye başladı. Salih Dikyol ve Mehmet Can Gökkaya altı yıldır süren dostluklarından aldıkları güven ve cesaretle birlikte koyuldukları yolda gösterdikleri kararlılıklarını Gurme kırk sekiz Şarküteri'yi vücuda getirerek gösterdiler. İki dost bu kez Gurme kırk sekiz Şarküteri'yi kaliteli ürün ve güler yüzlü hizmetle geliştirme kararlılığındalar. Ülkemizin farklı bölgelerinden gelen gıda ürünleriyle Gurme kırk sekiz Şarküteri bölgesel lezzetleri Ortaca yaşayanlarının ayağına getiriyor. Hayvansal ve tarımsal ürünleri tamamen organik. Birçoğu el yapımı olan Gurme kırk sekiz Şarküteri yolunuz düştükçe değil, ihtiyacınız oldukça sizi mekanına bekliyor. Salih Dikyol, Mehmet Can Gökkaya ile birlikteyiz. İki genç dimağında müteşebbis ile birlikteyiz. Evet, Mehmet Can Gökkaya. Özellikle niye açtınız? Neden bu o, işletmeyi açmaya ihtiyaç duydunuz? Özellikle Ortaca'nın böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu düşünerek mi hareket ettiniz?
Evet, Ortaca'da böyle bir eksikliğin olduğunu fark ettik. Bir peynir kültürü, doğal ürün kültürü yaratmak için biz böyle bir girişimde bulunduk.
Ee, ürün çeşitlerimiz üç beş kalemle değil, kırk elli kalemle olsun. Müşteriler en doğal ürünü kendileri tadarak alsınlar diye böyle bir işletmeyi açtık. Yani sadece peynirle ilgili değil, bal, tahin, daha çok doğal ürünler. Ee, unlu mamul grubunda da daha önce bu bölgede faaliyet göstermiş ama yokluğunu hissettiği halkın nazar unlu mamulleriyle ilgili de bir girişimimiz oldu. Tekrar Ortaca'ya kazandırdık bu firmamızda.
Ürün yelpa-, e, yelpazenizde neler var?
Bal grubumuz, manav grubumuz, doğal ürün gruplarımız, yöresel, tarhana olsun, e, erişte olsun
Ev tarhanası satıyor musunuz özellikle?
diyoruz. Müşterilerimiz her zaman geldiklerinde bizde bulabilirler. Acılı, acısız olarak iki çeşit var elimizde. Onun dışında açık yufkamız var. Bu bölgede çok kolay bir şekilde bulunmaz. Sadece yufka üreten yerlerde bulabilirler. Ama biz açık bir şekilde tanesi iki liradan şu anda satışımızda. Dalaman'da üretiliyor. Onun dışında e, peynir çeşitlerimiz, pastırma, e, daha çok bu ürün grupları üzerinde işletmemiz şu anda. Unlu mamul gruplarımız olarak da Nazar Unlu Mamullerin ürünleri var.
Evet, hemen Salih ilk e, yola geçeceğim. E, birlikte ortaklığa nasıl karar verdiniz? Hemen onu sorayım.
Arkadaşlığımız geçmiş altı yıla dayalıyor bizim. altı yıldan beri hep bir işletmeci ruhumuz var içerimizde.
O işletmeci ruhunuzu da Gurme kırk sekizde hayata geçirdiniz.
Ee, evet, işletmeci ruhumuzda Gurme kırk sekiz hayata geçirmek istedik. Aslında bunun mazisi bir üç aylık mazi. üç ay öncesinde bu, bu işe karar verdik. Bugün Allah'ın izniyle bu açılışımızı yaptık ve inşallah bugünden sonra da beraber yürümeye kararlıyız.
Ürünlerinizi nerelerden temin ede-, e, ediyorsunuz? E, özellikle Ortaca'dan mı yoksa farklı illerden de ürün e, tedarikiniz var mı?
Farklı illerden de var. Çünkü her il, bu ilçemizde her ürün grubu bulunmuyor. Atıyorum e, tarhana var. E, tarhanayı mesela Kahramanmaraş'tan getiriyoruz. E, Kars kaşarları var, Trakya kaşarları var, ezine peynirleri var.
Yöresel ürünler de var.
Yöresel ürünler de var. Mesela kolot peynirlerimiz var, telli peynirlerimiz var. Mıhlama için özellikle bunlar. Bu tip ürün yelpazemiz de var. Bunlarla ilgili de halkımıza hizmet sunmakta varız yani.
Peki e, Ortaca'da bu ticaret e, hayatına özellikle Gurme kırk sekizde başlamakla neyi hedefliyorsunuz? Neler yapmayı planlıyorsunuz? İleriye dönük e, hedefleriniz neler?
Ortaca'ya daha iyi, daha kaliteli bir hizmet sunabilmek için varız. E, normal market tarzı değil, biz yöresel bir e, grup olaraktan ilerlemeyi düşünüyoruz. Bununla ilgili de
Yani yerli ve milli olsun diyorsunuz.
yerli ve milli olsun istiyoruz, evet.
Evet, peki bu, bu çalışmalar içerisinde e, ürün yelpa, yelpazenizde zaman içerisinde genişleme olacak mı? Piyasa araştırmaları, taleplere göre çalışmalarınız olacak.
Tabii ki bununla ilgili araştırmalarımız devamlı devam ediyor. Yani müşterilerimizin talep ettiği ürünler doğrultusunda baharat gruplarında, peynir gruplarında, e, reçel gruplarında, unlu mamulleri gruplarında her şeyi yapabiliriz.
Evet, bir de Nazar Unlu Mamullerinin satış noktası olarak göre Çalışma yapıyorsunuz. E, neler var? E, Nazar'ın ürünlerinde neler var?
Nazar'ın ürün, ürünlerinde baklava çeşitlerimiz var. E, spesiyel gruplarımız, kuru pasta gruplarımız, yaş pasta gruplarımız ve onların istedikleri internette görüp de burada yaptıramadıkları pasta çeşitlerinin hepsini Nazar'ın unlu mamulleriyle biz ayaklarına kadar teslim ediyoruz.
Peki şöyle bir şey sorayım ya da belki de e, bir fikir vermiş olurum. İnternet üzerinden e, satış olayınız e, olacak mı? Böyle bir planınız var mı?
Tabii ki ileriye dönük bir planımız var. İleriye dönük ikinci planımız kahvaltı evi olarak da e, açmak burayı. Hem kahvaltı hem e, şarküteri düzeni. Yani bir metropol tarzı hayatı burada tekrardan yaşatmak istiyoruz inşallah.
Ben size başarılar diliyorum artı değer olarak. İnşallah hedeflerinize varırsınız. Çünkü ekonomiye değer katan herkesin ve her kesimin sürekli yanındayız. Başarılar diliyorum.
İnşallah, Allah razı olsun. Sizlerin desteği sayesinde, Ortaca halkımızın desteği sayesinde bunların hepsi olacak inşallah.
Evet Mehmet Bey, e, son sözü de sizden alalım. Artı değer için neler söyleyeceksiniz? Artı değer programına ne tür bir mesajınız olacak izleyicilerimize?
Var olan bir şey yapmak değil, olmayan bir şey yapmak için buradayız. Bizi tercih ederlerse çok seviniriz. Gerçekten onlar da farkına varacaktır.
Mükemmel bir e, mesaj. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Evet sevgili izleyenler, e, Gurme kırk sekizde ilk kez faaliyete geçtiği gün e, Mehmet Can Gökkaya ve Salih Dikyol ile birlikte sizlere Gurme kırk sekizi anlatmaya çalıştık. Evet, bekliyorlar. Herkes sizi bekliyor. Hoşça kalın.